Araba 88 model. Megane candı. Megane koltukları. Ondan sonra sunroof'u var. Ondan sonra ses sistemi hepsi reisin hoparlörü. Ondan sonra BMW direksiyonu yaptık. Yaptık arabaya. Air'imiz de var zaten. Kırşehir'de birinci araba diyeyim. Başka araba yok yani yanında. 60 bin var tam Air'leri yaptırdık. 40 bin lira, bin lira sunroof'u yaptırdık. 120 milyar hoparlör tuttu. Reisin hoparlörü. Ses sistemleri komple 120 milyar. Aracı şu an satmam. Ama biniciyim. Biniciyim. Tabii ki yani değerini veren olursa veririz. Niye vermeyelim? Sadece tam eski model arabalar gerçekten de modifiyeleri güzel oluyor. Tabii ki camları tam otomatik yaptıracağım. Yaptıracağım. Sunroof zaten hani kendisi tam otomatik kilitlenecek. Hani şey yapıyor. Yani pancur havalarına şey yaptıracağım zaten. Yüzgalık falan yaptıracağım. Ya zaten pancurlar falan var. Başka bir şeyim yok ekleyecek.